Fenerbahçe'nin yıldız futbolcusu Anderson Talisca, sahalara dönmek için gün sayıyor. Brezilyalı oyuncunun, bir hafta içinde takımla çalışmalara başlayacağı aktarıldı. Fenerbahçe, Feyenoord maçlarının hazırlıklarını sürdürüyor. Sakatlıkları devam eden Rodrigo Becao, Mert Hakan Yandaş ve Anderson Talisca dışındaki futbolcular, takımla birlikte çalışmalarına devam ediyor. TRT Spor'un haberine göre, Talisca'nın bir hafta içinde takımla çalışmalara başlaması bekleniyor. Fatih Karagümrük ile oynanan hazırlık maçında arka adalesinden sakatlanan Brezilyalı futbolcunun tedavisinde 3 hafta geride kaldı. Reklam. Brezilyalı oyuncunun tedavisi titiz bir şekilde sürdürülüyor. Talisca'nın da bu süreçte ekstra çalışmalar yaptığı ve bir an önce sahalara dönmek istediği öğrenildi. Brezilyalı futbolcu, geçtiğimiz sezonun devre arasında takıma katılmıştı. 23 maçta forma giyen Talisca, 16 kez 11'de görev aldı ve 12 gol, 2 asistlik performans sergiledi. Reklam. Yazı boyutu küçük normal orta büyük ekstra büyük, ana sayfa yazı boyutu paylaş kaydet görüntüle. Günün önemli manşetleri.